Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız sevgili dostlarım, sevgili ailem, sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Sizden küçük bir ricam var arkadaşlar. Yarın canlı yayın biliyorsunuz ki var. Canlı yayına sadece abone olan arkadaşlarım katılabilecek. Bu bir. İkincisi lütfen ben canlı yayını bitirdikten sonra herhangi bir şekilde canlı yayın bittikten sonra soru sormayın. Çünkü cevap vermeyeceğim. Onu söyleyeyim. Çünkü nedenine gelince kimseye haksızlık etmek istemiyorum. Birinize cevap verdiğim zaman bu sefer haksızlık oluyor diyorlar. Bu sefer diğerlerine de cevap vermek zorundayım. Ama herkese ayrı ayrı cevap vermem olanaksız. İlk başta onu söyleyeyim. Zaten yarınki canlı yayını kontrol amaçlı yapacağım. Bilginiz olsun. Eğer o canlı yayın bittikten sonra da aynı şekilde olmaya devam ederse bir daha da canlı yayın yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü o her canlı yayından sonra muhakkak ah edip, ağır hakaretler, küfürler edip üstüme çok geliyorlar. O zaman ben de hiçbir şey yapmayayım. Ben de sıradan falları atayım, geçeyim. Diğer kanallar gibi birçok kanal bu şekilde yapıyor. Ama ben hadi hepinize ulaşmak adına, hepinizin derdine ya da düşüncelerine çare bulmak adına, derman olmak adına böyle bir sistem oluşturmuştum. Canlı yayın her hafta pazar günleri. İnşallah yarın beklediğim o kötü şeyler olmaz. Öyle ümit ediyorum. Hepinizi şimdiden öpüyorum arkadaşlar. Şimdi bugünkü falımız ne olacak diye sorarsanız 2019 yılını bitirmemize 3-4 ay var arkadaşlar. 2020 yılı size nasıl mucizeler getirecek? Hangi mucizelere tanık olacaksınız? Ya da neler yaşayacaksınız? Neler sizi bekliyor 2020 yılında? Buna bakacağız arkadaşlar. Tamamen genel bir faldır. İlk başta onu söyleyeyim. Evet, hadi bakalım başlayalım o zaman. Sevgili takipçilerim ve videolarımı şimdi analizlere girdim. Video analizlerini arkadaşlar karıştırırken hem de onu söyleyeyim. Abonelerim dışında takip etmeyen nereden baksanız bir 10.000 kişi var. İnanır mısınız? Yani abone olmadan videolarım izleniyor ve herhangi bir şekilde yorum yapılmıyor o kişilerden ve videolarıma beğeni de yapılmıyor. Sadece izliyorlar. Lütfen abone olmadan izleyen arkadaşlarım, en azından izledikten sonra abone olmasanız bile videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Onu size söyledikten sonra hadi bakalım başlayalım. 2020 size neleri getirecek? Neler götürdü 2019? 2020 size neler getirecek? Hemen ona bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Ve arkadaşlar şuradan da bir tane seçiyorum. Bu da sizin 2020'de kişinize, kişiliğinize ait. Bakalım ne olacak. Onu da en son açacağım arkadaşlar. O kart da burada. Onu da sizin için açacağım. Öyle söyleyeyim. Evet. Dünya kartımız, denge kartımız, kılıç dokuzlusu, yıldız kartı. Çok güzel bir kart. Azize kartı, değnek yedilisi, kılıç şövalyesi, kılıç sekizlisi, kupa dokuzlusu ve mutlu son. Değnek dörtlüsü arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok güzel çıktı ya. İnşallah öyle olur. 2020 yılı sizi böyle mucizelerle sarıp sarmalar arkadaşlar. Çok güzel bir fal olacak diye tahmin ediyorum. İlk başta 2019'u evet çok iyi bitiremeyeceksiniz. 2019 yılı birçok şeyi sizden götürmüş. Üzüntüleriniz, kalp kırıklıklarınız, her şeyiniz olmuş arkadaşlar. Fakat 2020 yılı tamamen 2020'ye girdiğiniz andan itibaren o sene sizin etrafınızda dönecek. Öyle söyleyeyim. Mucizelere tanıklık edeceksiniz. Bunların hepsi sizin etrafınızda gelişecek. Hepsine birebir şahit olacaksınız. Ve dünya kartımız çıkmış. Çok güzel bir kart çıkmış. Ve denge kartımız arkadaşlar. Bu denge kartı artık daha çok adaletli olmanızı, daha çok adaletli olacağınızı, kimseye haddinden fazla değer vermeyeceğinizi, karşı taraf ne istiyorsa onu vereceğinizi ama bir artı olarak herhangi bir şekilde o kişiye değerinden fazla değer vermeyeceğinizi ve insanlara karşı kesinlikle adaletli bir şekilde yaklaşacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Ve kılıç dokuzlusu arkadaşlar. Bu da rüyalarınızdan çok uykularınızdan uyanmışsınız. Sizi rahatsız eden birçok konu olmuş. Bunları 2020'ye girdikten 2-3 ay sonra, 2020'ye girdikten, yani bu 2019'a kadar bunlar sizi, bu olaylarınız, yaşadığınız şeyler takip edecek. Fakat 2020'ye girdikten 2-3 ay sonra bunların birçoğundan, %70'inden kurtulacaksınız. Öyle söyleyeyim. Ve yıldız kartımız arkadaşlar. Yıldız kartı, istediğiniz, yapmak istediğiniz o kadar çok şey var ki ben belki diyorsunuz ki bazı şeylere geç kalmış olabilirim. Ama hiçbir şey için geç değil, inanın. Artık belki ikinci baharınızı sevdiğiniz kişilerle yaşayacaksınız. Evlilik yapmış, ayrılmış olabilirsiniz ya da çok sevdiğiniz nişanlınızdan, çok sevdiğiniz sevgilinizden ayrılmış olabilirsiniz. 2000 yılına ilk girdiğiniz ay, ayrı olanlar için söylüyorum, hayatında kimse olmayanlar için hayatınıza yeni birisi girecek arkadaşlar. Ve o yılın içinde ben her şeyin mutlu sona doğru ilerleyeceğini düşünüyorum.
2020 yılında. Azize kartımız çıkmış. Olmasını istediğiniz çok şey var. Duaları her gün ediyorsunuz. Dualarınızda bu konular. Fakat 2020 geldiği zaman sağlıkla ilgili hanenizde, etrafınızda her kim varsa sağlık problemi yaşayan mucizelere tanık olacaksınız arkadaşlar. Mucizevi bir şekilde düzelmelerini izleyeceksiniz. Öyle söyleyeyim, inşallah Allah'ın izniyle diyorum. Ve değnek yedilisi çıkmış. Sevgili takipçilerim, değnek yedilisi, mücadeleci eden bir tavrınız var. Evet, bu mücadeleniz 2020 yılında da devam edecek. Mücadeleci, inatçı, bir konunun istikrarla üstüne giden inatçı bir yapınız var. Bu da bazı konularda, özellikle iş konusunda çok önemli bir husus. İşte istediğiniz seviyeye geleceksiniz. Belki bu 2019'un sonlarına, 2020'nin başlarına doğru bir iş değişikliğiniz olabilir. Ama bununla birlikte 2020 yılında işle ilgili çok güzel şeyler yapacaksınız. Sevgili takipçilerim, Kılıç Şövalyesi çıkmış. Erkek takipçilerim izliyorlarsa beni, bir konuyla ilgili bir mücadeleniz var. Bu mücadeleniz 2019'un sonunda, 2020 Ocak ayında son bulacak. Çünkü mutlu sona ulaşmanıza az kalmış. Bir şey bekliyorsunuz. Yani bir şeyin olmasını bekliyorsunuz. Artık sabrınız da kalmamış. Bunun için ne olursa olsun savaşmayı planlıyorsunuz. Ve savaşacaksınız da. Mücadelenizi vereceksiniz. Ve onu verdikten sonra da evet, genel olarak olumlu bir sonuçla neticelenecek bu konu. Evet, kılıç sekizlisi çıkmış arkadaşlar. Kılıç sekizlisi, eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapmadan şu anda bir konunun olmasını bekliyorsunuz. Bu durum 2019 sonuna kadar devam edip 2020 yılında tek tek bağlı olan kılıçların açılmasıyla birlikte tek tek işiniz, ailevi konularınız, sağlık problemleriniz varsa eğer ya da aşkla, sevgiyle ilgili herhangi bir düşünceniz varsa 2020 yılında tamamen düzene girecek. Artık bağlarınızdan kurtulmak istiyorsunuz. Artık kabuğunuzdan çıkmak istiyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun için de gerçekten diyorum ya, bütün burçlar için 2020 yılı arkadaşlar çok güzel bir sene olacak. Ben öyle düşünüyorum. Artık kıymet bileceğiz. Kıymet bilinen insanlarla birlikte olacağız ya da bizi seven insanlara gerçekten gönül vereceğiz. İnşallah 2020 yılı hepimiz için böyle olur. Ve kupa dokuzlusu çıkmış. Artık 2019'u bitirirken arkadaşlar bütün işinizi gücünüzü bir kenara bırakıp 2020 yılında gelecek mucizelere, gelecek güzelliklere kollarınızı açmışsınız. Evet, sizleri gerçekten çok güzel şeyler bekliyor. Çünkü kupaların hepsi dik çıkmış, devrik çıkmamış. Bu da çok güzel bir şey. Kupa dokuzlusunda Şöyle söyleyeyim. Şu anda kalbinizden iş geçiyorsa, aşk geçiyorsa, sağlık geçiyorsa ya da ailevi problemleriniz geçiyorsa, ortada herhangi bir konuyla ilgili sizi kafanızı kurcalayan bir engeliniz varsa bu engel 2020 yılında kalkacak arkadaşlar. Ne olursa olsun ortada ne engeli varsa, sizin aklınızda düşündüğünüz hangi engel varsa bu 2020 yılında kalkacak. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi geldik en güzel karta. Değnek dörtlüsü. Arkadaşlar. Eğer nişanlı arkadaşlarım varsa, şu anda sevgili olarak devam eden ama gerçekten karşımdaki kişiyle evliliği planlayan arkadaşlarım varsa, bir sorunlarınız, birbirinizi kabul etme, birbirinizin sevgisine, durumuna alışabilme durumunuz bu 3-4 ay daha devam edecek. 2020 yılının başında yavaş yavaş kararlar almaya başlayacaksınız. Yalnız nişanlı olan çiftlerimiz için evlilik var. Yani o kesin. Evliliği şu anda evli olan arkadaşlarım içinse o sene boyunca çok fazla sorunla karşılaşmayacaksınız. Öyle söyleyeyim. Sevgilisi olan arkadaşlarım da dediğim gibi 2019 biterken 2020'ye başladıklarında güzel haberleri ailelerine vermeye tek tek başlayacaklar. 2020 yılı da o zaman bizim için düğün senesi olacak diyorum arkadaşlar. Evlilik senesi olacak. İnşallah Allah kimin kalbinde ne muradı varsa versin. Şimdi bunu baktıktan sonra sizler için tek bir kart seçmiştim. Buraya koymuştum. İlk başta ben bakayım neymiş. Şimdi ne desem bilemedim ben. Ne yapsam da bilemedim. Ölüm kartı çıkmış arkadaşlar. Bunu sizinle ilgili demiştim ya. Hani sizinle ilgili tutacağım diye. Ölüm kartı çıkmış. Evet, mücadeleci tavrınız devam edecek. Yakınlarınızdan birisinin rahatsızlığını öğrenebilirsiniz. Tamamen sıkışmış. Artık belki son hastalığın evresinde olmuş olan arkadaşlarımın ailesinden birisi ya da arkadaşlarından birisi olabilir. Ölüm kartı ama isminde olduğu gibi ölüm beklenmiyor arkadaşlar. O yanlış sakın olmasın. Ölüm kartı ama işte şu ölecek bu ölecek diye kesinlikle bir şey söylemiyorum. Zaten Allah değilim ki böyle bir şeyi bileyim. Alt tarafı bir tarot yani bakıyoruz. O yüzden kimse içini karartmasın. Herkes içini ferah tutsun. Ölüm kartımız çıkmış. Sağlıkla ilgili mücadele eden her kim varsa 2020 yılında yavaş yavaş bunları aşacaksınız. Ve size destek olan bir kadın bir erkek olacak. Bunlarla birlikte mücadelenize o sene boyunca da devam edeceksiniz sevgili takipçilerim. Yani sağlık probleminiz varsa eğer diyorum arkadaşlar. Lütfen dikkatli olalım. Ben de size yanlış bir şey söylemek istemiyorum çünkü. Evet sevgili takipçilerim, 2020 yılı size anladığım kadarıyla güzel şeyler getirecek. İnşallah mucizelerle dolu bir yıl olur. Zaten genel falda arkadaşlar. Hepinizi şimdilik öpüyorum. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.